Herkese merhabalar. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz ama bu hafta önceki haftalardan biraz daha farklı olacak. Özellikle atmosfer konusunda. Çünkü bu hafta yaşanacak olan hava hadiseleri bizim tarihimiz boyunca unutulmayacak, yıllar boyunca konuşulacak bir hava olaylarına sebep olabilir. Evet, hemen şimdi detaylara geçelim. Detaylara geçmeden önce de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi gelelim tahminimize. Havadaki konvektif enerji özellikle çarşamba gününe doğru zirveye ulaşıyor. Yani Cape değerleri adeta tırmanıyor ve bu tırmanış bizlere ne yazık ki afet boyutunda yağışlara neden olabilecek potansiyelde fırtına hücrelerine neden oluyor. Özellikle çarşamba günü tarihi olaylar yaşanabilir. Mezosiklon Güney Marmara şehirlerini yani Çanakkale, Bursa, Balıkesir, Bilecik, Sakarya, Kocaeli hattında deyim yerindeyse yıkıp geçebilir. Yağışlara ani fırtına, hortum, iri taneli dolu, elektrik fırtınası eşlik edebilir. Cape pik seviyeye ulaşıyor, ekstrem hava hadiselerine kapı perdeliyor. Öte yandan İstanbul'da da etkili gök gürültülü yağışlar gözlemleyebiliriz. Megakentte çarşambadan cumaya kadar üç gün aralıklarla gök gürültülü yağmur var. Özellikle çarşamba akşamı atmosfer ışıl ışıl olacak. Detayları aktardık. Bir sonraki videoda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.